Blok ile karşınızdayız. Piyasadaki son tabloyu aktaracağız. Yeni haftaya nasıl başladık, nasıl devam ederiz? yüz bin hemen altındaki bir fiyatlama söz konusu. Özellikle Bitcoin cephesinde. Tablonun geneli nasıl seyrediyor birlikte bakacağız. Elbette konuğumuzla birlikte. Blockchain ve Kripto Para Akademi kurucusu Devrim Danyal bizlerle birlikte. Devrim Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Sevgili Şafak Hanım merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Nasıl başladık haftaya?
Geçtiğimiz e, hafta biliyorsunuz e, moraller yüksekti. E, o dönemde bir hatırlatma yapmıştık. E, volatilite artabilir, bu düzeltmeler gelebilir diye. Tam o süreci yaşıyoruz şu anda. Yeni haftaya başladığımızda özellikle üç farklı bölgede, bölgede e, global bazda yaşanan e, bu e, farklı ülke sıkıntıları e, ya çok fazla yansımamış durumda e, kripto varlık ekosistemine. E, bu cephede hala üç buçuk trilyon doların üzerindeki bir hacimle e, karşı karşıyayız. Burada birkaç önemli not var, onu belirtmekte fayda var. Bitcoin ne kadar e, doksan bin dolara kadar inse de e, son iki üç gündür e, doksan dokuz bin dolar civarında e, dolanıyor. Yani yüz bini vuruyor, tekrar geri geliyor. E, arka planda artık yavaş yavaş e, sıranın altcoin'lere gelmeye başladığı süreci e, bekliyor herkes. Yılbaşına kadar e, bu süreci takipçisi olacağız. E, burada da özellikle Ethereum'un dört bin doları geçtiği bir hafta sonu yaşadık. Şu anda tekrar üç bin dokuz yüz dolarlar civarında. Başka ilginç bir e, haber daha. E, eskiden Tether, yani U S D T olarak bildiğimiz stable coin, e, sabit coin, e, bir milyar bir milyar dolar e, basardı. E, U S D T'leri, Tether'leri artık yetmemeye başladı. İkişer milyar dolar olarak basmaya e, başladı ve yüz yüz on milyar dolarlardan e, son bir, bir buçuk ayda yüz kırk milyar dolara kadar çıkan bir e, işlem hacmine sahip olabilir hale geldi e, Tether tarafında. Ardından e, bir e, all time high var, onu da belirtmekte fayda olabilir. Binance'in B N B'si e, en yüksek altıncı e, sıraya çıktı. E, kripto varlık ekosistemi içerisinde. E, diğerleri de all time high'a henüz ulaşabilmiş değil. X R P'si, Solana'sı, e, Doge'u ama e, B N B e, yedi yüz doksan üç dolar ile all time high'ı, yani en yüksek seviyesini kırmış oldu. E, bu seviye yedi yüz yirmi dolar civarındaydı bir önceki seviyede. Yarın önemli bir haber var sevgili Şafak Hanım. E, on Aralık tarihi itibariyle Microsoft, ki dünyanın en büyük şirketlerinden birisi biliyorsunuz, e, hissedarlar e, toplantısında alınacak karara göre yönetim kuruluna bir e, belki Bitcoin yatırım süreci dahil ediliyor olacak. Bu da e, bence kayda değer haberlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi benim de dikkatimi çeken İran cephesinden gelen haber. Özellikle burada sınırlandırıcı değil, düzenleyici adımlar atmayı planlıyor. Bu haberi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Domino etkisi olarak görüyoruz onu da. Ee, sıradan işte Amerika Birleşik Devletleri, ardından Putin'in e, Rusya'da bu süreçleri e, kısıtlamak yerine regüle edeceğinin haberleri e, İran'a da yansımış durumda. E, tabii ki kısıtlanamayacağı, yasaklanamayacağı ya da bir çerçeve içerisinde e, sığdırılamayacağı görüşü e, tüm ülkeleri de yavaş yavaş bu ekosistemin içerisinde e, onunla el sıkışmaya doğru bir e, yola sokmuş oluyor. E, bu da kavramsal olarak e, benzer şekilde diğer ülkelerin de hızlı bir şekilde adım atacağını görüyoruz. Özellikle biliyorsunuz Trump'ın yirmi Ocak'ta başa geçmesiyle birlikte, yani koltuğa oturmasıyla birlikte artık rezerv süreçlerinin de hızlanması bekleniyor. Bence esas dalgalanma ya da esas diğer ülkelerin bu süreçler bazında devletleri aracılığıyla ne karar vereceği çok önemli bir noktaya gelmiş olacak. Bu arada belki son cümleleri toparlarken şunu da söylemek lazım. Altın bulunuyor fazla miktarda, özellikle Çin'de ve El Salvador'da. E, bu da şöyle ilginç farklı bir noktaya bizi e, iter pozisyonda. E, altın artık e, para gibi, yani bildiğimiz fiyat para gibi e, çoğalmaya başladı ve herhangi bir sınırı ya da arz e, yapısı olmadığı için, sınırlı bir arz yapısı olmadığı için elinde altın bulunduranlar yavaş yavaş e, aralarında konuşmaya başladılar. Altınları acaba sınırsız olduğu ya da işte yeni bulunanlarla birlikte ellerindeki değer düşecek diye acaba Bitcoin'in bu sınırlı yapısına geçsek mi tadında e, konuşmalar olmuyor değil. Bu e, belki bu sürecin içerisinde ilginç de, değinilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Tabii ki bireylerin haricinde, devletlerin haricinde kurumlar da bu süreçte çok ciddi anlamda bir rol oynuyor. Özellikle Michael Saylor, MicroStrategy strateji firmasıyla birlikte dört yüz bin adedi geçti Bitcoin açısından ve kırk milyar doların üzerinde bir rakam elde etti. Onun da şöyle bir, belki diğer kurumlar ne yaptığına dair bir fikir sahibi olmak isterse her pazartesi saat on altı sıfır beşte, yani dördü beş geçe bir miktar Bitcoin alıyor. Bunu da sabit hale getirmeye başlar pozisyonda. E, tabii e, biz ülkemize dönüp baktığımızda da e, bizim e, yasamızla birlikte artık kurumlar da bu sürecin içerisinde belki yerlerini almaya başlayacaklar. E, en son vermiş olduğumuz eğitimlerde bunu görüyoruz. En çok bu konularda soruların geldiğini de söylemek yanlış olmaz.
Peki Devrim Danyal, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, Blocker'da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik veda ediyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.